Özcan, biz şimdi Erasmus'a mı geldik?
Evet Vehbi, Varşova'dayız ya.
Ne yapalım?
Şöyle bir yürüyelim bakalım ya.
Aç Beyler devam ediyor.
Susuz gibi devam ediyor.
Elimizde Halloween gecesi yaklaşıyordu değil mi?
Sopot'taydı. Sopot'ta kaldığımız gece Halloween gecesiydi.
Yaklaşıyordu.
Zamanın zamanında. O hatta sorduyduk geçen programların birinde Avrupa'nın en uzun ahşap iskelesi diye. Onun cevabı da Sopot'tu.
Molu aynen. Sopot'tu.
Bayağı iskelede gezdik, hatta o plajın üstüne Halloween gecesi attık abi çadırı.
Ben o gece evdeydim.
Sopot da çok efsane. Harikulade bir kumsalı vardı. Ben bu Avrupa'da en romantik anlarımı Özcan'la yaşadım.
Yani vardı.
Var mıydı romantik anlarınız? Kim, nasıldı?
Yani romantik şöyle şey değil, sevgili şu bu anlamda değil.
Evet, duygusal.
An güzeldi. Yani keyif alıyordun.
Anladım.
Sessiz, sakin böyle tatlı bir ortam. Arkadaşlarla hep birlikte Christmas marketler var bilirsiniz.
Evet.
Yılbaşı döneminde her yerde uzun bir dönem kalıyor bunlar. Bir akşam öyle çıktık. Konser tarzı bir grup gelmiş ama hani grubu da tanımıyoruz.
Hı hı.
Öyle sakin bir geceydi. Herkes böyle o moda uygundu.
Soracağım.
Işıklandırma zaten tatlış tatlıştı.
Şekerim bunların var ya, vallahi içi çürümüş ya. Rutubet kokusu geliyor ya içeriden ya.
<laughs> Harikulade.
Vallahi billahi ya.
Ya şimdi ya hayır, devam edelim. Evet.
Ya o şekilde yani biraz da müzikten dolayı hani ortam herkes müziğe uyduğu için böyle tatlı bir andı benim için.
Hmm. Hmm. Ne kadar iyi, ne kadar güzel. Harikulade ya. Ne kadar güzel anlattı değil mi Özcan?
Vallahi.
Yani Döndü, senin var mı romantik anlarınız?
Romantik olarak <laughs> biz hep grup halinde takıldığımız için <laughs> yani Erasmus grup olarak
Evet. <laughs> Döndü. Sen bence o grubu dağıt.
Vallahi
Hala içindeysen çık oradan.
Ben grupta değilim.
ama şöyle bir şey var, kalabalık olarak etkinliklerden daha çok zevk alıyor. Daha güzel oluyor.
Toplumsal olarak varız gibi.
taraftan da biraz küf kokusu geldiğine göre <laughs> devam edebiliriz abi. Abi Sopot'ta o kumsala inmeden bir tane bina var böyle yamuklu yumuklu değişik.
Harikulade.
Binanın numarası kaç? 53. Orada da bir Rizeli bir usta vardı ya. <laughs> Halin keyfin nasıl?
İyiyim, mükemmelim şu an.
O mikrofonu hediye edeceğim sana.
Aşırı derecede keyif alıyorum.
Ya, hayır, kız mikrofon değil akrobat istiyor. Yani ona akrobat vermek lazım da işte o da pahalı bir alet.
Akrobatı veremeyiz vallahi. Polonya'da kedilere nasıl seslenilir diye sorduk efendim.
Dedin. Harikulade cevaplar geliyor. Ben de buradan görüyorum, takip ediyorum. Sana da herhalde Instagram üzerinden sen de bakıyorsundur değil mi?
Evet. Evet.
Şimdi şununla devam edelim.
Geziyorduk.
Pandemi gezmene engel oluyor muydu?
Evet. Hayır, geziyorduk.
Geziyordunuz.
Maske dikkat ediyorduk ama geziyorduk.
Harikulade.
Mesela her gittiğimiz yerde aşı zorunluydu. Mesela girdiğimiz kafelerde falan aşı kartı gösteriyorduk.
İki doz olmuş muydun sen?
Evet. Bir aylık bir kaybım var.
Slovakça zor bir dil mi? Nasıl Slovakça?
Evet, zor.
Öğrendin mi birazcık?
Slovakça kursu vardı ama benim dersimle çakıştığı için hiç gidemedim.
Lehçeyle
Hiç gidemedim.
Evet.
benziyor bence.
Hiç gidemedim.
Çok farkları yok, anlıyorlar birbirlerini.
Yani olabilir.
Üç boyutlu gözlük muhabbeti vardı ya. İşte onun devamı, hikayenin devamı burada. Halloween gecesi kumsalda yatıyoruz. Ama Ne ortam var. Vehbi dedi ki ama yani hava bayağı soğuk. Kuma basıyoruz, ayağımız üşüyor yani. Çok soğuk ama dedi illa bu kumsalda yatalım. Yatalım. Kurduk çadırı, yatıyoruz. Karşımızda Baltık Denizi böyle. Vehbi diyor ki ben bu denize girerim.
Gece saat 12'ye falan geliyor yani geç.
Hava -1. Dedi ben buraya atlarım dedi. Ben dedim ki yaparsam ben seni her türlü kameraya çekerim abi. Başladı soyunmaya. Soyundu abi. Gitti daldı suya. <laughs> Çılgın herif. Baltık Denizi'nde -1 derecede yüzdü. Tabii o soğuklukla ısınamadı reis.
Hakikaten çok soğuk. Evet.
Yine cesaret.
<laughs> Çadırın içinde kalıyoruz.
Oradan mı teptiniz?
Nasıl ısınacağız, ne edeceğiz falan filan. Bu bir çarşılara doğru bir gitti, dedi bakayım bir çay may bir şey var mı? Ben de çadırı bırakmayayım dedim, malzemeler içeride. Gitti çarşıya doğru. Geldi, ya kanka dedi.
Sopot'un çarşılarına doğru.
<laughs> Ya kanka dedi. Gece Halloween biliyorsun dedi. Evet dedi. DJ geliyormuş şuradaki klaba dedi. Çok deli bir parti var. Herkes süslenmiş pislenmiş geliyor diyor. Kalk gidelim dedi. Giriş 50 zloty. Gittik orada <laughs> bankadan bak paraya çekti, üşenmedi.
Geceden.
Gitti paraya çekti.
Ya bu beni götürmemek için o kadar çok uğraşıyor.
Abi ben elimden geleni yapıyorum. O 50 zloty'yi oraya vermemek için elimden geleni yapıyorum yani. Abi
Zaten girişler 20-30 en az.
Evet.
20 zloty'ydi Radom'dayken bu Halloween gecesi diye ama DJ 10 numaraydı, hakkını vermek lazım.
Diyeceğim.
50 zloty dedi. Dedim ulan sen üşüyorsun, girelim. Sıkıntı yok. Bastık parayı, bir de mühürlediler bizi koldan. Girdik içeri. Ama ne tipler. Ama ne tipler var içeride. Uf. Böyle bir şey var ya, garip garip kostümler, DJ fena. Hah. İşte tam da burada Vehbi'nin, biz şimdi çok normaliz ya arada <laughs> tipler olarak normal. Vehbi dedi ki bizim garipleşmemiz lazım dedi. Ben bandanaya çıkardım, kafaya sardım. Vehbi tak yüz koydu, <laughs> gezdi gözlerine. Hırkayı çekti kafaya. Burada bandanası vardı fular gibi böyle, onu da burnuna çekti. Biz de hemen hemen çok garip bir tip olarak partiye katıldık.
Yani şu Halloween gecesinde herkes biliyorsun maskeli dolaşıyor ya.
Mükemmel garipleştiniz gerçekten.
Yani herkesin değişik bir kostümü var. Biz de böyle bildiğin
Islak kıyafetlerinle gitseydin işte.
kız kıyafetlerim ıslak değildi.
Kıyafetlerini ıslatıp gitseydin o zaman. Değişik olurdu bu.
Ama ölürdüm. Hakikaten ölürdüm.
Yok.
Biz de dedik ki kendimize bir kostüm bir şey yapalım. Yani cebimizde, buramızda, oramızda ne var? İşte bandanamız var, fularımız var.
Üç boyutlu gözlüklerimiz var.
Üç, aynen. Bir de gözlüğümüz var. Hakikaten çok güzel bir kostüm yaptık. Hemen orada 2 dakika. Yani alternatif olarak tabii iyi oldu değil mi? Yabancılık çekmedik.
Evet.
Yok. Kesinlikle sırıtmadık o içeride.
Sırıtmadık. Harikulade oldu. Siz katıldınız mı Halloween gecelerine falan? Eğlenceli.
Ben o gece evdeydim.
Evdeydin. Ne yaptın evde?
Bak küf kokusu geldi yine o taraftan bu tarafa doğru.
Düşündün.
Hiçbir şey yapmadım.
Vallahi bunların içi çürümüş ya.
Ben konuşurken söylüyor bunu.
Döndü sen var mıydı Halloween?
Çok ayıp.
Nasıl Merve?
Yani ben o geceyi hiç duymadım.
Ben konuşurken söylüyor bunu. Bana mı laf atıyor?
Ben hiç duymadım. İlk defa sizden duyuyorum.
Halloween'i mi duymadın?
Hayır. Evet, duymadım.
Cadılar Bayramı.
Cadılar Bayramı.
Hayır, Cadılar Bayramı'nı duydum.
Tamam bu
<laughs>
Kız ağlamıştı.
<laughs>
işte Cadılar Bayramı evet.
Evet.
Cadılar Deresi'ne de buradan selam olsun.
Benim arkadaşlarım hep gezmeye gitmişti diğer ülkelere. O yüzden tek kaldığım için ne yapacağım dedim. Evde oturdum.
İşte bilmiyordu ki ben bilseydim bu kız böyle Katowice'de oturuyor tek başına.
Gidelim bir klaba mı?
Aa, ne kadar da ya
Vallahi gelirdik ha.
Ama o kadar bekliyordum ki o günü.
neyi bekliyordun?
Yani o gün bir şey yapmak istiyordum.
Halloween'i.
Arkadaşlarıma da gezmeyi tercih ettiler.
Evde oturmak için mi bekliyordun?
Yok hani bir parti falan olursa gidip o günü yaşamak istiyordum yani. Nasıl bir şey olduğunu çok merak ediyordum. Ama olmadı.
Ramazan bayramını kutlamazsınız. Halloween'ci oldunuz başımıza ya.
2 saate yakındır burada konuşuyoruz. Daha doğrusu ben ve Özcan konuşuyoruz. Siz ikiniz susuyorsunuz. Merve, öyle konuyu toparlayacak olursak sence. Bak hemen düşünmeye başladı kız.
Evet.
Saçların çok güzel bu arada gerçekten.
Teşekkür ederim.
Samimiyetimle söylüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Acaba orijinal rengi nasıl?
Rengi şu an kendinden biraz daha koyu.
Koyu.
Aynen uçları aynı renkte zaten komple aynı renk olsun dedim.
Harikulade. Giyinmeyi biliyor bu kadınlar abi. Biz beceremiyoruz herifler olarak. Biz yapamıyoruz bu işi. Özcan'a baksana.
Öyle mi dersin?
Nasıl?
Öyle mi dersin?
Ya.
Siz de çok şıksınız.
Çok teşekkür ediyorum Döndü. Yine mütevazi bir cevap.
Kötü bir yalancısın döndü.
Hayır.
<laughs>
Harikulade. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel katkı sağladınız
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
programa. Ayaklarınıza sağlık. Harikuladesiniz.
Biz teşekkür ederiz.
Harikuladesiniz. David Zanya.
Abi Türkçe başladık. Türkçe bitirelim ya.
Tamam abi, o zaman şöyle yapalım. Sana bırakıyorum.
Haftaya aynı gün aynı saatte görüşmek üzere. Esen kalın.